Beşiktaş, 2024 yazında Karagümrük Kulübü'ne 2,75 milyon euro ödeyerek Can Keleş'i kadrosuna katmıştı. 23 yaşındaki futbolcu, 2025 Ocak ayında Kasımpaşa'ya kiralandı. Sezonun tamamlanmasının ardından da Beşiktaş'a döndü. Ancak bu sezonun planlamasında düşünülmüyor. Opsiyon konusu, Süper Lig'in yeni temsilcisi Kocaelispor, Can'ı kadrosuna katmak istiyor. Bu konudaki görüşmeler sıklaştı. Beşiktaş öncelikli olarak oyuncuyu satmayı hedefliyor. Ancak Kocaelispor'un planı onu kiralamak. Satın alma opsiyonu konusunda anlaşma sağlanırsa iş bitecek. Bitmesini bekliyor. 1.80 boyundaki sağ kanat oyuncusunun Beşiktaş'la 30 Haziran 2028'e kadar mukavelesi var. Yani süre bakımından kiralamaya uygun. Can şu anda kulüpler arasındaki pazarlıkların bitmesini bekliyor. Avusturya doğumlu futbolcu, düzenli olarak forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor.